Güvenlikli arkadaşlar.
Zeynep'in bebeği var. Kurtarın Zeynep'i.
Sakin olalım lütfen. Tamam. Arkadaşlarımız kurtarıyor. Tamam.
Kurtarın Zeynep'i.
Tamam.
Bebeği var, bebeğini kurtarın. Bebeğini kurtarın, yeğenimi kurtarın.
Arkadaşlarımız çalışıyor.
Acele etmemize gerek yok.
Bekle abi. Şahit geçin arkadaşlar, uygun yer bulun. Uygun yer bakın, uygun yer bakın abi.
Bir arkadaş daha yardımcı olsun.
Arama timleri doğru arkadaşlar hazırlansın.
Ha, ucunu da şey,
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan seslen ya da bir yerlere vur. Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver ya da bir yerlere vur. Arkadaşlar, birinci ekip, birinci ekip. Olay yerine kurtarıcı arkadaşlar devam ediyor. Hadi gelin.
Sessizlik dinleme yapalım arkadaşlar. Bütün araçlar dursun. Herkes sussun.
Arkadaşlar, görüntülü ve sesli arama yapıyoruz. Sessizlik. Tamam, tamam.
Tamam, hadi seri. Jeneratörü çalıştır.
Jeneratörü çalıştır arkadaşlar.
Duygu Hocam, o kısım olduğuna dikkat ettik ya. Sağlıkçılar geliyor. Ama iki kişiyle alınca bu tarafa alın. Hemen Kovanı getirdiniz.
Sessizlik arkadaşlar. Sessizlik. Bütün cihazları kapatın.
Yürüyorsun. Yalnız mısın? Peki sağlığın nasıl? Efendim? Yaralısın. Neyin var? Neren acıyor? Bacağın ve kolun acıyor.
Zeynep! Zeynep! İnan Zeynep! Hayır, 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 hayır.
Bir şey yok daha, bir şey yok daha, bir şey yok.
Zeynep!
Zeynep değil, değil o başka biri. Başka biri Zeynep değil.
Zeynep! Bana Zeynep'i getirin ne olur. Zeynep'i kurtarın.
Evet.
Bana Zeynep'i getirin.
Zeynep aşağı tarafta aranıyor, aşağıdaymış.
Zeynep aşağı taraf.
Ulaştılar kendisine. Yaralıya ulaştılar, sağlam çıkacak.
Neredesiniz siz?
Bir sorun yok.
Bir çalışma bırakın beni.
Sorun yok, gel.
Bırakın, bu nasıl bir kurtarma?
Bir problem yok. Zeynep yaşıyor, yaşıyor. Arkadaşlarımız ulaştı. Çıkaracaklar.
Hayır.
Lütfen şöyle oturun.
Ay şükürler olsun Tanrım sana.
Bak iyi mi? İyiymiş, iyi. Sağ olarak çıkarılıyor.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Sen dua etmen lazım.
Allah'ım sana şükürler olsun. Zeynep.
Sorun.
Ya Dersim ya Hızır. Zeynep'i bana bağışla.
Sağ olarak çıkarılıyor.
Zeynep, yeğenimi bana bağışla Hızır, sesimi duyuyor musun?
Sağ olarak, sağ.
Dersim'in dercarları sesimi duyuyor musunuz? Zeynep'i bana bağışlayın.
Sağ, sağ olarak çıkarılıyor. Sağ olarak.
Yeğenimi bana bağışlayın.
Gel, bir şey yok. Sağ olarak çıkarılıyor.
Zeynep ses ver, biri bir şey söylesin. Biri bir şey söylesin, Zeynep yaşıyor mu?
Sağ olarak, sağ, sağ, sağ.
Sağlık durumu iyi.
Sağlık durumu, bak sağlık durumu çok iyiymiş. Sağ olarak çıkarılıyor. Dur tam kaldırıp getirip.
Zeynep, Zeynep Munzur seni bana bağışlasın Zeynep.
Sağ. Şu anda sağ. Ambulansa götürülüyor sağ.
Zeynep Düzgün Baba sesimizi duysun. Zeynep Fatma Ana sesimizi duysun, seni bize bağışlasın kardeşim.
Şu anda sağ. Sağ, sağ. Sağ arabaya götür.
Arkadaşlar 27 yaşında hamile. Bir tane açığı var, bir tane açık kırığı var. Boyunu kırmızı, nabzı yerinde.
Bugün tatbikat yaptık. Bu tatbikatın senaryosu gereği burada kentsel dönüşümden kaynaklı yıkıma uğrayan bir evde, ya daha doğrusu yan evde iki kişinin olduğunu ihbarını aldık. 12.30 gibi bize ihbar düştü. UMKE 112 bize bildirir bildirmez biz UMKE sağlık ekipleri AFAD'a bilgi verdik. Olay yerine 5 dakika sonra vardık. 5 dakika sonra da arama çalışmalarını başlattık. Bir tane ne yazık ki bir vatandaşımızı ölü olarak çıkardık, eksi olarak çıkardık. Bir arkadaşımız da yaralı, sağlık durumu iyi. Onu da ambulansa teslim ettik. Operasyon gereği başarılı bir şekilde bir saat içerisinde bu operasyonu sonlandırdık.